Evet arkadaşlar, bugün silah modlarına bakacağız. PvP olanlara bakacağız. Bak, bunu yükleyeceğim. Relacraft olsun mu ya? <clears throat> Olsun. Extra Zombie Apocalypse. Böyle. Ya da şey olmasın Relacraft. Relacraft aynen. Şey nerede? Ha. Extreme Zombies. Bir silah modu olsun, bir de Extreme. O zaman oyuna gir diyorum. İnşallah bir şey olmaz bilgisayara. Olmaz olmaz ya. Dün bayağı bir mod kaldırdı. Yine kaldırır bence. Arkadaşlar, az önce sesim bulanık geldi. Yani sesim çok az geldi çünkü böyle takıyordum şeyi. O yüzden bulanık geldi. Şu One Block bu işte 100 günlük şeyi de yapabilirim. Oo, siz ilerletin arkadaşlar. Bu yüklenecek de başlayacak da. Son 10 1 Yeah. Daha bu da yüklenecek değil mi? Ay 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 ay, hadi. Yine bilgisayar çöktü. Kapat kap. Lan Yurseforge gider misin buradan? Lan bu Minecraft mı? Ha, yanıt vermiyor o yüzden böyle. Bunu mu izleyeceğim ben? Bunu mu oynayacağım? Ya, ah, oyundan attı.
Zombies. Apply. Bu kalsın tek. Ona bakarız. Yani kaldırmıyor da. Solo Leveling. Lucky Luck Games.
Kerem, ne yapıyorsun oğlum?